Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber nüfus politikaları ve şehirlerin fonksiyonları ile ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuzla başlıyorum. Aşağıdaki yerlerin hangisi yukarıdaki kentlerin kurulduğu alanlardan biri değildir? Yani sorunun bizden istediği şehir ve kıta eşleştirmesi. Londra, İngiltere'nin başkenti, Batı Avrupa'da yer alıyor. Kahire, Mısır'ın başkenti, Kuzey Afrika'da yer alıyor. Yeni Delhi, Hindistan'ın başkenti, Güney Asya'da yer alıyor. Roma, İtalya'nın başkenti, Güney Avrupa'da yer alıyor. C seçeneği Doğu Asya ile ilgili herhangi bir şehir verilmediğinden dolayı doğru cevabımız Doğu Asya olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi nüfus artış hızını azaltmaya yönelik bir uygulama değildir? Eğer bir ülkede nüfus artış hızı azaltılmak isteniyorsa dışarıdan göçmen girişleri yasaklanır. Çok çocuklu ailelerden daha fazla vergi alınır. Kadınların kısırlaştırılması ya da gebeliği önleyici ilaçlara teşvik edilmesi gibi çalışmalar yapılır. Ama evlenme yaşının küçültülmesi nüfus artış hızını arttırmaya yönelik politika izleyen ülkelerde görülür. Neden? Eğer evlenme yaşı ne kadar küçük olursa doğurganlık oranı o kadar artacaktır. Bir ülkede uygulanan nüfus politikaları ve aile planlamaları aşağıdakilerden hangisini etkilemez? Nüfus politikaları ile nüfus artış hızını kontrol altına alabilirsin. Bağımlı nüfus oranını, aktif nüfus oranını ve ortanca yaş oranını kontrol edebilirken bebeklerin cinsiyet yapısı ne nüfus politikasıyla ne de aile planlamalarıyla belirlenemez. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Bir tane piramit sorumuz var. Soruda belirli bir süre nüfus artış hızını arttırma politikası izledikten sonra nüfus artış hızı azalan bir ülkenin piramidi sorulmuş. Yani bize diyor ki taban geniş iken daha sonra daralmaya başladı. Tıpkı Japonya'nın nüfus piramidi gibi bir piramit sorulmuş. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. 1927'de Türkiye'de günümüze kadar geçen sürede hangisine yönelik bir nüfus politikası izlenmemiştir? Şimdi savaştan çıkmış bir ülkeyiz ve kalifiye iş gücüne ihtiyacımız var. Bu dönemde eğitim, sağlık, beslenme koşullarının iyileştirilmesiyle ilgili çalışmalar yapılmış. Bebek ölüm oranları azaltılmasıyla ilgili, anne bebek sağlığının iyileştirilmesiyle ilgili çalışmalar yapılırken kırsal nüfusun şehirlere göç etmesiyle ilgili herhangi bir politika izlenmemiştir. Kırsal nüfusun kentsel kesimlere göç etmesindeki en büyük etmen kırsal kesimdeki itici faktörlerdir.
Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu yıllarda Türkiye'de nüfusun arttırılmasının gerekçelerinden biri olamaz? Biraz önceki soruda da söylediğim gibi savaştan çıkmış bir ülkeydik ve bundan dolayı çok yüksek ölüm oranları bulunuyordu. Sonra hızlı bir şekilde kalkınmak için iş gücüne ihtiyaç vardı. Doğal kaynakların işletilecek nüfusa ihtiyaç vardı ve bu dönemde biliyorsunuz tifüs, sıtma gibi salgın hastalıklar yaygındı. O yüzden nüfusun arttırılmasına yönelik bir takım çalışmalar yapılmış ama toprakların genişletilme düşüncesi bu çalışmalar arasında yer almıyor. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşundan günümüze kadar olan sürede hangisinde önemli bir artış olmamıştır? Bir kere nüfus miktarımız hızlı bir şekilde artmaya başladığı için aritmetik nüfus yoğunluğumuz artmıştır. Şehir nüfus oranında, okuryazar nüfusta artış gözlemlenmiş. İkincil ekonomik faaliyet yani sanayi sektöründe çalışan nüfusta artış olmuş ama kadın veya erkek nüfus oranında önemli bir artış yaşanmamıştır. O yüzden doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Yukarıdaki şehir türlerinden hangileri sanayi devriminden sonra ortaya çıkmıştır? Ticaret şehirleri, eğitim şehirleri ve askeri şehirler sanayi devriminden önce de bulunurken sanayi devriminden sonra daha çok hizmet sektörüne yönelik olan finans, borsa şehirleri ve turizm şehirleri ortaya çıkmıştır. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Aşağıdaki şehirlerden hangisi liman kenti değildir? Liman kenti olabilmesi için öncelikle bir denize kıyısının bulunması gerekiyor. Sydney, Avustralya'da yer alıyor. Denize kıyısı var. Liman kentidir. Tokyo, Japonya'nın başkenti. Denize kıyısı var. O yüzden liman kentidir. Mogadishu, Somali'nin başkenti. Denize kıyısı var. Liman kentidir. Amsterdam, Hollanda'nın başkenti. Denize kıyısı var. Liman kentidir. Tahran, İran'ın başkenti ama Tahran'ın denize kıyısı olmadığından dolayı liman kenti değildir. O yüzden doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Bir diğer sorumuz, bir şehrin fonksiyonu ve etki alanı eşleştirme yanlış yapılmıştır. Hangisinde yanlışlık vardır diyor. B seçeneğine baktığımızda Brüksel, Belçika'nın başkenti. O yüzden fonksiyon olarak ya idari fonksiyon olması lazım ya da NATO'nun merkezi olduğundan dolayı askeri fonksiyona sahip olması lazım ve hem askeri hem idari fonksiyondan dolayı etki alanı bölgesel değil küresel olur. O yüzden doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.
Aşağıdaki fonksiyonlardan hangisinin geliştiği şehirler yerel etkiye sahiptir? Eğer bir şehirde tarım fonksiyonu ön plandaysa orada olan etki daha dar olacağından dolayı yerel etkiye sahiptir. O yüzden doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Nüfus bir ülkenin kalkınmasında en önemli etmenlerden biridir. Ancak ülkelerin kalkınmasında nüfus miktarından daha çok nüfusun eğitim durumu, iş kollarına göre dağılımı, şehir ve kır nüfus oranları, yaş grupları, üretici nüfus oranları gibi özellikler daha önemlidir. Nüfus bilgilerine 1. Planlı kalkınmanın gerçekleştirilmesi, 2. Kaynakların doğru kullanılması, 3. Nüfus politikalarının belirlenmesi gibi konuların hangilerine ihtiyaç duyulmaktadır? Verilen öncüllerin hepsi nüfus bilgileri için ihtiyaç olduğundan dolayı doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Beşeri özellikleri göz önüne alınırsa aşağıdaki ülkelerin hangisinde nüfus artış hızını yükseltme yönünde bir nüfus politikası izlendiği söylenebilir demiş. Daha çok Avrupa ülkelerinde nüfus artış hızını yükseltme politikaları olduğundan dolayı doğru cevabımız A seçeneği Hollanda'dır. Türkiye'de nüfusun nicelik ve niteliklerine yönelik geleceğe dönük yapılan nüfus projeksiyonları ile öncelikle aşağıdakilerden hangisi amaçlanmıştır? İlk öncelik olan D seçeneğindeki ekonomik, sosyal ve kültürel yatırımların planlamasının yapılması amaçlanmıştır. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Dünya tarihinde belirleyici rolünü asırlar boyu sürdürdüğünden dolayı dünyanın başkenti unvanına sahip Katolik Hristiyanlar için kutsal olan inanç bölgesinde içinde barındırdığından dolayı çifte başkent unvanına sahip olan şehir hangisidir diyor. Doğru cevabımız E. Roma olacaktır. Yukarıdaki özellikleri taşıyan şehirler aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Akdeniz'in en büyük liman kenti bu Marsilya şehrinden bahsediyor. Dünyada nüfusu 10 milyonu aşan ilk kent New York. 18 ve 19. yüzyıllarda dünyanın siyasi bakımından en önemli ve güçlü merkezi olan, bulunduğu ülkenin siyasi merkezi yani idari fonksiyonu ve ticaret şehri olan kent, o da Londra olduğu için doğru cevabımız B seçeneği olacaktır.
Yukarıdaki haritada gösterilen şehirlerden hangisinde turizm fonksiyonu daha az gelişmiştir? Arkadaşlar, Essen gördüğümüz anda aklımıza direkt maden şehirleri gelecek. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği Essen olacaktır. Geri kalan Rio de Janeiro, Kudüs, Roma, Pekin turizm fonksiyonuna sahip olan şehirlerdir. Aşağıdakilerden hangisi Londra'nın küresel etkiye sahip olmasında rol oynayan özellikleri arasında sayılabilir? Bir kere Londra'nın küresel etkiye sahip olmasında birçok sebep var. Bunların içerisinde eğitim fonksiyonu, üniversiteden dolayı, idari fonksiyon yani başkent olmasından dolayı, ticaret merkezi olmasından dolayı gibi sebepleri sayabiliriz. Seçeneklere baktığımız zaman da uluslararası saat ayarlama merkezi olması yani Greenwich'in burada bulunmasından dolayı yine küresel etkiye sahiptir. Türk İslam kültürüne ait çok sayıda eserin bulunduğu Taşkent, Semerkant ve Buhara şehirleri nerede yer almaktadır diyor. Bu şehirler Özbekistan'da yer aldığından dolayı doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Bu slaytımız burada sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.